Evet arkadaşlar, Atahan ve Adana'nın bir bölümüne de hoş geldiniz. Burada size bir sürü oyuncak tanıtacağız. Tanıtımlarımızın çoğu ejderhalarla ilgili galiba, timsahlarla falan. O yüzden eğlenmenize bakın. Hadi başlayalım. Evet, burada gördüğünüz olan ejderhalar Berk'in Binicileri 2'de tanıtılmış bir alfa ama kanatları yok. Atahan arkadaşımız kırdı. Bu da o iki salak ikizin bindiği salak ejderha. Bu iki başlı deli bir ejderha. Bunu biliyor musunuz? Bu hıçkıdığın bindiği bir savaş ejderi, ağzından şimşek tükürür ve çok güçlüdür. Yarısına ama bu ondan çok daha güçlüdür. Bunu ama
Alfa desene direkt.
Bu alfa aslında ağzından buz tükürür. Bunlar da bomba mı ne, öyle bir şey yapıyorlar. Haydi ikinciye geçelim. Bu dün Atahan arkadaşımızın kuzeninin yaptığı bir timsah. Ama hiçbir şey yapamamış ona yani. Sadece polis yapmış. Bu da dün benim mutantlaştırdığım ejderha böyle. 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 Böyle bir kanat açıklığı var. Güzel şeyler, bence siz de alın. Bu
Şimdiki şey bende var. Evet arkadaşlar, şimdiki benim yaptığım mutant Lego biraz beğenemeyebilirsiniz. Dün daha güzeldi. Dün de çekmiştik ama YouTube'a koyamadık. Yani YouTube'a koymak herhalde biraz zor. Biz de daha şimdi yeni çekiyoruz ya. İşte öyle. Şurada adamı değiştirdim. Lego Mall'lardaki hani özel parçayı taşıyan vardı ya. İşte onunla değiştirdim adamı. Şuraya işte camlar bir değişik. Şuralar değişik. En azından kapıları var yani. Üstten tamamladım arkadaşlar.
Ve şimdi
Üstten. Ve şimdi
ya çok sevdiğiniz GGO futbol.
Gio Futbol.
Biraz arkadaş sert vuruyor da arkadaşlar ondan. Bakın şimdi. Vur lan. Sen tut, ben vurayım.
Affedersiniz arkadaşlar.
Bu da böyle bir oyuncak atan arkadaşımızın. Bu oyuncaklar da Atan'ın antika arabaları. Gel, bu oyuncaklar da Atan'ın antika arabaları.
Kurbağa arabamız.
Çok beğenemez.
Kalite taksi arabamız.
Çok beğenemezsiniz çünkü.
Öbürlerini bilmiyorum ama bu araba çok güzel ya. Bu araba GTA Vice City'de var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bunu da çekersek tam olacak. Evet arkadaşlar ve şimdi gözlerinizin önünde bir şey olacak. Çok beğeneceğinize eminim. Ve Nerf Super Soaker. Bu atan arkadaşımın da buldum. Diplerde buldum. Ve artık ölmüş bir Super Soaker. Bu çok güzel bir su silahıdır. Bence siz de alın bak. Allah! Sıkıyormuş be.
Evet arkadaşlar.
Sen bu.
Adanın salaklığı yüzünden camımız ıslandı. Biz onu hallederiz. İşte öyle arkadaşlar. Yani adanın salaklığı işte. Eğer böyle bir şey başınıza gelirse salaklığı unutmayın.
Abi ne dedi? İşte Super Soaker bu. Ve salak atanımız böyle salak konuştuğu için özür dileriz.
Tabi. Geçsin artık.
Oha hala çekiyoruz. Evet arkadaşlar ve şimdi gördüğünüz üzere
Arkadaşlar Ada ablamız. Ay Ada ablamız dedim arkadaşlar.
adam
Ada oyuncakları getirene kadar bekleyeceğiz.
diririt diririt diririt.
Ada arkadaşlarımızın gerizekalılığı işte böyle arkadaşlar.
İşte böyle arkadaşlar. Yıl karakterimdeki
Şu arabanın üzerindekiler arkadaşlar ses çıkartabiliyor.
alkış
Evet arkadaşlar, diğeri yani biraz önemsiz. Sadece şunu şöyle şöyle yapıyorsunuz.
delinin teki.
İşte öyle oluyor. Yani bunu yine de göstereyim, tamam. Yani normalde yapılacak bir şey yok. Sadece şöyle el çırpıyor filan.
Bu ne boka yarıyor?
Bu arkadaşlar.
Bu arkadaşlar.